Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sistemde arkadaşlar yatırımsız, tamamen yatırımsız bir sistem. Her zaman olduğu gibi hiçbir videomda yatırım tavsiyesi vermedim ve bu videomda da yatırım tavsiyesi vermeyeceğim arkadaşlar. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu sistemde yeni çıktı. Referans linkinden kayıt olduğunuz zaman size 100 dolarlık bir hediye veriyor arkadaşlar. Bu hediyeyle de direkt bir makine çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şu 100 dolar USDT'de olan resme basıyorsunuz. Bakın bu sayfa açıldıktan sonra ben bastığım için açmıyor arkadaşlar. Ne diyor? Bakın bir tane şu an cihazım çalışıyor. Bir cihazım çalışıyor. Şu an para kazanıyor arkadaşlar. Yeni bir sistem. Dediğim gibi ama yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bakın çok gayet de basit. Kimlik doğrulama falan diyor ama bunları yapmanıza gerek yok arkadaşlar. 10 dolara ulaştığınızda çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden mümkün olduğu kadar çok arkadaşlarınızı davet etmeniz gerekiyor. Referans yapmanız gerekiyor yani arkadaşlar. Bakın davet etmek bir linkini de ana sayfada görebiliyorsunuz. Davet ede bastığınız zaman bakın burada davet kodum yazıyor arkadaşlar. Siz de benim davet kodumu kullanarak kayıt olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben de size bu videonun altında referansımı bırakacağım arkadaşlar. İnanıyorum ki siz de denemek isterseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen yatırımsız bir sistem. Yatırımları var ama ben kesinlikle kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok basit bir sistem. Makine alıyorsunuz. Verdiği 100 dolarla bir cihaz alıyorsunuz kendinize ve cihaz çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın bir sürü cihaz var burada. Kazanç birimlerini gösteriyor arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi yatırım tavsiyesi vermiyorum. O yüzden bunu da mümkün olduğu kadar referans kasarsanız arkadaşlar daha çabuk kazanırsınız ve 7 günü beklemeden çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar şimdiden başarılar ve bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.